Merhaba değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Bugün meclis grup toplantısı vardı. Meclis grup toplantısında konuştu. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan tarihi bir açıklama yaptı. Tarihi bir vurguda bulundu değerli izleyenler. Öcalan kalıcı çözüm için tarihi çağrı yapacak diye meclis grup toplantısında bir açıklama yaptı. Tuncer Bakırhan aynen şöyle dedi. Sayın Öcalan kısa bir sürede tarihi bir çağrı yapacak. Türkiye kamuoyunun, sizlerin de merakla beklediği bir hususu da ilk kez ben buradan paylaşmak istiyorum. Sayın Öcalan, Kürt sorunun köklü ve kalıcı çözümü için, demokratik bir Türkiye'nin inşası için önümüzdeki günlerde tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor. Evet, Sayın Öcalan tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor ve kısa bir süre içerisinde bu çağrıyı yapacak dedi değerli izleyenler. Dilerseniz dinleyelim. Sayın Tuncer Bakırhan bugün verdiği mesajda neler söyledi?
Herkesin ortak sorunu biraz önce söyledim. Demokrasidir, hukukun üstünlüğü meselesidir. Peki hükümet demokrasi ve hukukun üstünlüğü konusunda niye adım atmıyor? Neyi bekliyor? Neyi bekliyor? Ne olacak ki Türkiye'nin temel ve herkesin temel isteği olan bu meseleler konusunda adım atsın? İktidarı durduran nedir? Bu soruları sormak gerekiyor. Başka bir şeye ihtiyaç duymadan, kimseden bir şey beklemeden Kürtlerin, Alevilerin eşit yurttaşlık hakkını ne zaman tanıyacak? Kürtlerin ve diğer dillerin ana dilde eğitim görmesini ne zaman sağlayacak? Türkiye'yi ne zaman demokratikleştirecek sorusunu sadece bizler değil, Türkiye'de yaşayan herkes bu iktidara sormalıdır. Yine değerli arkadaşlar, aslında aylardır yapılan ve Türkiye kamuoyunun, sizlerin de merakla beklediği bir hususu da ilk elden buradan paylaşmak istiyorum. Sayın Öcalan, Kürt sorununun köklü ve kalıcı çözümü için, demokratik bir Türk, Türkiye'nin inşası için önümüzdeki günlerde tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor. Evet, Sayın Öcalan tarihi bir çağrıya hazırlanıyor ve kısa bir sürede bu tarihi çağrıyı da yapacak. Biz kalıcı ve köklü bir çözüm için hazırız. Yapılacak olan bu tarihi çağrıyı önemsiyoruz, destekliyoruz, arkasındayız. İktidarı da bu çağrının ciddiyetine denk düşecek zemini güçlendirmeye ve tarihi çözümde rolünü oynamaya çağırıyoruz.
Şimdi değerli izleyenler, bakınız önemli bir açıklama bu, tarihi bir yeni bir açıklama. Evet, konuşuluyordu, herkes bir şeyler tahminlerde bulunuyordu. Fakat ilk defa Sayın Tuncer Bakırhan meclis kürsüsünde resmi olarak bunu duyurmuş oldu. Sayın Öcalan'ın tekrarlamak istiyorum. Sayın Öcalan kısa bir sürede tarihi bir çağrı yapacak dedi. Türkiye kamuoyunun, sizlerin de merakla beklediği bir hususu da ilk kez burada açıklamak istiyorum dedi. Sayın Öcalan Kürt sorunun köklü ve kalıcı çözümü için, demokratik bir Türkiye'nin inşası için önümüzdeki günlerde tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor.
Evet, Sayın Öcalan tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor ve kısa bir süre bu coğrafyaya bu çağrıyı yapacak dedi. Şimdi değerli izleyenler, elbette ki önemli bu. Bu, bu resmi duyuru önemli. Yani buna yönelik duyuru, bunlar herkes alıyordu, bizler de alıyorduk. E, ama bu ilk defa resmi olarak açıklandı ve Sayın şimdi tek soru soruluyor. Yani o sorunun içeriğine de verilecek e, e, içeriğinin cevabını da biz veremiyoruz tabii ki, biz vermeyiz de. Sayın Öcalan ne, ne, ne çağrı yapacak? Silahları bırakın çağrısı mı yapacak? Yoksa bir barış sürecinin başlangıç tarihini mi belirleyecek? Ya da Türkiye içerisindeki silahların susması, P K K'nın silahlarını alıp Türkiye dışına ilk etapta çıkmasını mı, çağrısını mı yapacak? Ya da Sayın Öcalan bütün Kürdistanlara, bütün dört parçaya mı seslenecek? Rojava dahil olmak üzere Kürtlerin Türkiye ile yeni bir anlaşma, demokratik bir zemin yaratmak için bir anlaşma için mi çağrı yapacak? Bunu biz bilemiyoruz. Ama bildiğimiz tek şey var. Gerçekten de çok ciddi. Kürtlerin de buna hazırlandığını biliyoruz. Fakat şunu söyleyelim. Yani Sayın Öcalan'ın bu çağrı içeriği paylaşmadan önce Kürt kurumları, P K K, K C K, yani bütün Kürt kurumları, Özgürlük Hareketi, e, Sayın Öcalan'ın her şeyden önce özgür kalması gerekiyor. Özgür kalma, yani üzerindeki uygulanan tecrit koşullarının kaldırılması gerekiyor ki Sayın Öcalan herkesle bir görüşme gerçekleştirsin, rahat bir şekilde görüşsün ve bu barış yoluna giden adımlarını rahat rahat atabilsin diye. Özellikle son birkaç gün içerisinde Sabri Ok'un da ısrarla dile getirdiği bir mesele, bir konu, o da Sayın Öcalan'ın yaşam koşulları, şartları değiştirilmelidir. Tecrit kalkmalıdır ki Sayın Öcalan hem bizlerle hem DEM Parti'yle hem diğer Kürtlerle rahatlıkla görüşebilsin ve bu projeyi bu şekilde barış projesini devam ettirebilsin anlamına gelen açıklamalar yapıldı. Aman öncesindeki açıklamalara da bakalım. Son üç ayda Kürt Özgürlük Hareketi ya da P K K, K C K bütün kurumlar olarak açıklamalarına baktığımız zaman Sayın Öcalan'ın yapacağı çağrıya koşulsuz olarak biz destek veriyoruz. Bizim önderliğimizdir. Onun çağrısı bağlayıcıdır diye altını çiziyorlar. Tabii burada biz içerini bilmiyoruz şu anda. Yani hükümetin attığı adımlara baktığımız zaman hükümetin rahatsız olduğu belli. Yani bence şu anda hükümet Sayın Öcalan'ın hangi adımlar atacağını biliyor. Nasıl bir çağrı yapacağını biliyor. Yani birçok kişi bunu biliyor bence. Fakat ona rağmen kayyum atıyorlar, saldırı yapıyorlar, operasyon yapıyorlar. Bu da herkesin dile getirdiği bir noktayı doğruluyor. Yani devletin aslında kafasına koyduğu bir çözüm var kısmen. Artık bu işin bu şekilde yürümeyeceğini devlet kafasına koymuş. Doğru bir yol. Fakat devleti yöneten başta A K P olmak üzere, bakın M H P de devlete göre hareket ediyor. Onu söyleyelim, yani görüneni söylüyoruz. İşte M H P'liler mesela dün bir M H P'li meclis üyesi Sayın Öcalan dedi. Yani hani lafını unutup söylemedi, bunu ciddi anlamda söyledi. Bu şunu gösteriyor. Demek ki devlet bir karar almış ve M H P ya da Türkiye'deki bir, bir kesim milliyetçi buna koşulsuz olarak destek veriyor. Ama A K P ve Erdoğan buna karşı görünüyor şu anda. Sadece çıkıp Erdoğan bunu resmi olarak reddetmiyor. İşte Cumhur İttifakı olarak adım atıyoruz diyor falan. Ama işin risk taraflarına girmek istemiyor. Bu işi üstlenmek istemiyor. Bir cumhurbaşkanı olarak bir sorumluluk da almak istemiyor.
Bu da A K P'nin bu işten rahatsız olduğunun göstergesidir. Hem baskılar, hem operasyon kararları, hem medya, A K P medyasının kullandığı dile baktığımız zaman üç ay öncesinden daha çirkef bir dil kullanıyorlar. Daha karanlık bir dil kullanıyorlar. Daha yalan, asparagas dolu diller, dil kullanıyorlar. Sadece onlar değil, televizyona katılıp aldıkları yorumcular, resmi makamların açıklamaları, A K P'lerin açıklamalarına baktığımız zaman gerçekten de bu sürece A K P destek vermiyor ya da yandan duruyor. Ne olur ne olmaz, o zaman biz kendimizi suçlu olarak ilan etmeyelim manasına gelen bir yaklaşım var. Tabii ki bunu herkes görüyor aslında. Muhalefeti de dizayn ettiler. Muhalefet de son bir iki hafta oldu sustu. Bu barış sürecine ilişkin çok fazla da konuşmuyorlar onlar. Fakat şunu söyleyelim. Az önce Sayın Tuncer Bakırhan dile getirdiği ve Sayın Öcalan'ın bugünlerde açıklayacağı, belki de on beş Şubat'a kalmaz bir açıklama yapacak. Bu açıklama demek ki tarihi bir açıklamadır ve hepimizin ezberini bozan bir yol ayrımı diyebiliriz. Bu yol ayrımında Kürtler nerede yer alacak? Kürtler buna hazır mı? Kürtler bence buna hazırdır. Kürtler bu konuda mobildir. Yani bu konuda Kürtlerin Sayın Öcalan'ın yapacağı bir çağrı yirmi dört saat içerisinde bütün Kürtler tarafından anlaşılabilir bir şekilde okunur. Kürtler Sayın Öcalan'ın açıklamalarını okuyabilen bir kitledir. Bir e, halktır. Dolayısıyla Sayın Öcalan ne çağrı yaparsa yapsın, tabii ki içerisindeki cümleler alarak manipülatif haberler yapanlar çıkacaktır. Ya da Sayın Öcalan'ın söylemlerini kamuoyuna, Kürtlere bambaşka bir versiyonla aktaracak olanlar da, yedirecek olanlar da olacaktır. Ama şunu söyleyelim, yani Kürt Özgürlük Hareketi taraftarları ve Kürtlerin büyük bir kısmı gerçekten de Sayın Öcalan'ın çıkışlarına güveniyor, söylemlerine güveniyor. Sayın Öcalan'ın söylemleri, niyeti ne olursa olsun sonuna kadar bu işin sonunda barış ve özgürlük geleceğini bildikleri, inandıkları için Sayın Öcalan'a inanırlar diye düşünüyorum. O yüzden bizler de meraklı bir şekilde Sayın Öcalan tam olarak hangi e, konuları dile getirecek ve karşı taraflardan nasıl bir tepki gelecek diye bekliyoruz. Görüşmek üzere.